Gazne'den kalkıp Hintlilerle savaşa gitmişti. Hintlilerin pek kalabalık olan ordularını görünce canı sıkıldı, şaşırdı. O Adil Sultan bir adakta bulundu. Eğer dedi, bu orduyu yenebilirsem elde edeceğim bütün ganimetleri yoksullara dağıtayım. Nihayet savaş bitti. Sultan Mahmut galip gelmiş. Sayısız ganimetler elde edilmişti. O kara yüzlü düşman bozulup dağılmış, ardına da bir parçasına bile kimsenin değer biçemeyeceği ganimetler bırakmıştı. Sultan hemen adamlarından birini çağırıp dedi ki, bu ganimetleri yoksullara dağıt. Çünkü savaştan önce Allah'a adakta bulunmuştum. Şimdi bu adamı yerine getirmem lazım. Herkes itiraz etti. Bunca mal, bunca altın değer bilmez bir avuç yoksula verilir mi? Ya askere ver memnun olsun, düşmanına kinlenerek savaşa hazırlansın ya da emret hazine ne götürsünler dediler Sultan tereddüde düştü düşünceye daldı Adamı yerine getirip yoksullarımı mı dağıttırayım yoksa dediklerini mi yapayım diye şaşırdı kaldı Tam o sırada Ebul Hüseyin denen zeki bin meczup ordunun içinden geçiyordu Sultan Mahmut onu uzaktan görünce ha dedi Şu meczubu yanıma getirteyim ona sorayım, ne derse onu yapayım. Çünkü o ne asker tanır ne de sultan. Söylenecek sözü sakınmadan söyler. Ebul Hüseyin'i yanına çağırdı, olayı ona olduğu gibi anlattı. Meczup dedi ki, Sultanım, şimdi iki şeyden birini yapmak gerek. Eğer bir daha Allah'a işin düşmeyecekse merak etme, bunların dediğini yap, adağını düşünme. Yok, bir zaman gelecek, yine işin ona düşecekse utan, Onlara uyma sakın, adağını yerine getir. Madem Allah sana yardım etti, işini düze çıkardı, demek ki kendisine düşeni yaptı. Sana düşen iş nerede peki? Niçin sözünü yerine getirmiyorsun? Sonunda Sultan Mahmud, ganimetin hepsini yoksullara dağıttırdı. Sonunda adı gibi Mahmud oldu.